<laughs> Bir videoma daha hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Oo, güzellerim benim. Evet, bahçemiz darmadağın oldu. Şuradaki yuvaya girmez oldular. Tekrar e, komşudan, e, Siyemlerden, e, bahçesinden palet aldım. Buraya yeniden e, mini köşk yapıyorum onlara. Pek hoşlarına gitti. Dolanıp dolanıp duruyorlar. Evet. Mama da vereyim mi size? Azıcık mama koyayım size. Hadi bakalım. Evet, hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Gel. Nerelere gidiyorlar? Gel buraya. Gel. Hadi bakalım. Gelin. Hadi burada gelin yiyin bakalım. Hadi gidin. Bir tanesi gitti dışarı. Acaba hangisi? <laughs> Kaçamadın ama. Evet arkadaşlar. Ay, kuzucuğumun gözü biraz iyileşti ama çay suyundan şöyle gene bir sileyim. Hı, yerim ben seni. Oh. Bir de teslimiyeti var. Bir de teslimiyeti var. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ye bakalım. Aman. Evet. Balım dışarı kaçtı. Balım gel. Gel buraya. Evet. Neyse. Bunlar mamalarını yesinler canlar. Ondan sonra bu e, çuvallarla yandan falan bu poşeti de. Oh yerim ben seni. Tontişim tontişim tontişim. Yerim ben seni yerim. Güzel anne. Poşette yağmur yağmasın diye bir kısmını oraya kapattım. Bir kısmını da bu tarafa kapatacağım. Üstte yağmur yağdı mı aşağıya su sızmasın diye. İnşallah. Ben bir balıma bakayım. Dışarıda kaldı. Bak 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 aşkım. Bak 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 bak. Bak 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 bu güzelliğe bakın. Balımı da aldık içeri. Dışarı kaçmıştı. Bu da balkona kaçmış. Nasıl beceriyorlar? Artık engel tanımıyorlar. Heh. Sen de ye bakalım hadi. Heh.
O sepette yatmayı da seviyorlar. O sepeti de oraya koydum. Zeytin, aşkım, hadi kenardan köşeden çıkın. Mini köşk gibi oldu. <laughs> Çok güzel oldu. İnşallah buraları bir düzelteyim. Tuvalet çöplerini de dökeyim. Sonra size döneyim canlarım, şekerlerim, ballarım. Vallahi ikindiye kıldım, aklıma düştü. Böyle zor selam verdim. Hemen bir çabucak bunları halledeyim dedim. İnşallah yabancı kediler de geliyor sanırım yuvaya. Onun için girmiyorlar. Önceden kovalıyordu Zeytin. Şimdi bakıyorum da hiç ses çıkarmıyor. <laughs> Nedense. Bunu da böyle kestim, düzledim. Üstünü yerleştireceğim. Zeytin de e, şey pek memnun. E, seyrediyor yuvayı. Hoşuna gitti kuzumun. Pek hoşuna gitti. Pek. Hadi bakalım. Şöyle. Önce poşetlerle yağmurdan korusun diye. Hadi bakalım. Ben bir de bantla bantlayayım şuraları. Ay. Hah. Ter içinde kaldım. Ne oluyor diyorlar. <laughs> Kaçışıyor. Yuva yapıyorum size. Korunaklı. Bir yandan giriyorlar. Bir yandan çıkıyorlar. Ay. Elimde çok yağ Arkadaşlar. Heh, tuvaletin mi geldi senin? E kuzum, çiçek. Uy, gözü biraz iyileşti ama tam iyileşmedi. Ben bir ara vereyim arkadaşlar. Devam edeyim. Şunların keyfine bakın arkadaşlar. Zeytinden balım. Gözleri iyi olan balım. Oyuncu balım. Bu kadar keyifle izliyor ki. Heh. Panda da geldi. <laughs> Bunlar burada oynuyor. Ee, keçi de ipliklerle oynuyor. Evet. Bu sepeti de orada sepette yatmayı çok seviyorlar arkadaşlar. Orayı da sabitledim taşlarla. Güzel. Tahtaları koydum. Bakın paletin üstüne. Şu da çatıyı sabitlemek için üstten taşlan, içinde de taşlan. Küçük yuvanın üstüne koydum. Çok güzel olacak. He. Çiçek de burada. Allah'ım ya Rabbim. Gözü biraz iyicene ama. Şşt, şşt. Çiçek, kuzu, aşkım. Bir teslimiyeti var. Gene mi aktı gözün aşkım? Çay suyumdan siliyorum artık. Birazcık şiş de. İlk günlerki gibi değil ama inşallah geçecek. Ne yapıyorsun gece sen? Ne yapıyorsun?
Evet. Burada güzel yatarsınız inşallah. Tuvaletlerini de gerçi bahçede yapıyorlar. Bunları böyle bir araya toplayan onlar. <laughs> Ee, temizliyorum işte kürekleriyle. Tuvaletlerini de boşaltacağım. Rahat durmuyorlar ki. Yan bahçeye gidiyorlar. Bizim o yan tarafa gidiyorlar. Yola çıkıyordu geçen. Ezilecek az kaldı. Gece bak araba geçince hemen garajın demirlerinden tam çıkıyordu panda. Araba bunun diye hızlı geçince bir gerisin geri bana doğru koşuşu var. <laughs> Ay, çok üzülürüm öyle bir şey olursa. Evet arkadaşlar. Bunlara doyum olmuyor. İnşallah bugün güzel olacak. Ee, az önce Turkuaz e, kanal sahibi arkadaşımın Yozgat'tan videosunu seyrettim. Arkadaşlar e, bana belirtiyor videonu full izliyorum diye. Ben de çok memnun oluyorum öyle olunca. E, bu sefer e, deftere yazıyorum yani videolarının dakikasını. Tabii ki tıkı tıkına seyredeceğim diye yazmıyorum. Hani eksik olmasın fazla olsun dakikası. Ben de onunkini izleyeyim diye. Ee, Serpil'in hobileri, ondan sonra Yumuduk Mutfak, e, Eko Aşçım, e, Aysel teyze kanal sahibi zaten öyle, Şengül, e, şehirli köylü arkadaşım. E, böyle e, full izleyen arkadaşlarım var. Bana belirtiyorlar arkadaşlar. Genelde ben tabii ki e, seyrediyorum, full izliyorum. Yarım bırakmak hiç içime gelmez yabancı kanallarınkini de ama e, bana e, belirtirseniz birbirimize böyle destek olalım diyorum. Hani bunun videosu uzun, kısa falan düşünmeyin. Ben çünkü hiç hak geçmesin diye devamlı e, yazarak eskiden beri seyrederim. E, birbirimize destek olalım. Amaç e, videolarımızın e, YouTube sayfasına düşmesi, keşfete düşmesi. Beğenileri e, işte bana mesela yirmi beğenim yaptı. kırk, elli yaparım ben. Asla eksiğini fazlasını düşünmem arkadaşlar. E, tabii beğeniler de çok önemli. Yorumlar da çok önemli. E, bu konuda Fatma annemin hakkını yiyemem. E, çok güzel <laughs> yorumlar ve uzun uzun yorumlar yapıyor. Beni çok mutlu ediyor. O kadar kendimi güçlü hissediyorum ki Allah razı olsun hepinizden. Annemden de. Ee, İnşallah vazgeçme kızım diyor. Umudunu yitirme diyor. Her şey çok daha güzel olacak diyor. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Ah yerim ben seni. Oyuncu panda. Bunları görmek, böyle seyretmek çok güzel. Her halleri e, muhteşem. Birbirlerini de çok seviyorlar.
Artık pek annelerini emmiyorlar. Geçen pandayı gördüm balkonda emerken. Yemek yedikleri için her zaman her şeyi yemiyorlar arkadaşlar. Kuru mama veriyorum. İşte yan taraftaki Yüksel teyzeleri veriyorsam ama başka da yani yukarıdan falan koyuyorlar ama sağ olsunlar. Ee, ben onları bir süre duruyor. Yemiyorlar çünkü. Yan arsaya koyuyorum. Ben kendi koyduğumu da mesela et suyunda makarna falan haşladım. Yemediler. Ta konteynerin oraya koydum kabın içinde. Hani orada hayvanlar, köpekler, kediler falan var. Yesinler diye. Bir süre burada tutuyorum. Yemedikleri zaman kaldırıyorum. Buradan burası temiz olsun diye. Ben gene devam edeyim. Oy kuzum, dinlenmeye mi geçtin sen? Kuzum benim, aşkım benim. Aşkım, evet. Buradan e, dilsiz canlara e, böyle işte e, köpekler konusunda bu konuya ben de değinmek istiyorum. Ötenazi e, dediler, sonra kaldırdılar. E, şimdi e, yani o canlara da insan kıyamıyor ama bizim mahallede de çok oldu arkadaşlar. Daha geçenlerde bir kedi parçaladı mesela köpekler. E, ellerinden zor almışlar mesela. Yan tarafta Yüksel abla anlatıyor gece. Sen duymadın diyor. Veterinere götürmüşler. yedi yüz elli lira bir de para verdik dedi. E, maliyeti de çok fazla. Şimdi ben e, tamam götüreyim veterinere ama veterinere devlet şöyle bir şey yapsa. E, yani sokak hayvanlarını biz bakıyoruz. Bak koskoca bahçeyi tahsis etmişim. E, siz de görüyorsunuz, devamlı bunlarla uğraşıyorum. Ben video çekmeden önce de bu şekilde hep uğraşıyordum. Yani daha farklı açılarda e, oluyordu ama yani elimden geleni yapmaya çalışıyordum. Ama e, mesela ben bunu götürsem sokak hayvanı. Ben bununla ilgileniyorum. E, korumaya çalışıyorum. E, yemlerini vermeye çalışıyorum deyip de hani bir bildirimde bulunsam, yani o, o şekilde giden e, insanlara, insanlardan veteriner para almasa mesela, onu muayene etse, e, belgelese ve devlet e, ödese o parayı. E, ödeyebilen var, ödeyemeyen var. Benim durumum yok mesela, her zaman veterinere. Müezza bir kere hastalandığında götürdüm. Gerçekten e, çok fazla maliyetli oluyor. Yan tarafta Yüksel abladan biliyorum. E, genelde mahallede falan topluyorlar. Mesela onun da sokak köpeği bakıyor bahçede paşaya ama e, insan e, ezik oluyor. Yani her zaman herkesten para isteyemiyorsun. E, verebilen var, veremeyen var veya vermek istemeyen var. E, o yüzden e, bunu devlet karşılasa diyorum. Mesela e, hayvanlarda bir rahatsızlık söz konusu olduğunda ben rahatlıkla veterinere gidebilsem. Ondan sonra bunların yemekleri için Ee, başvurduğum zaman mamalarını temin edebilsem, ben de bunlara bakabilsem, ee, ne kadar güzel olur. Ben her zaman eskiden beri diyordum, her mahallede bir e, barınak yapılsa ve o barınakta birkaç e, eleman e, çalıştırılsa maaşlı, onlar da rızıklanır. Sen beni mi dinliyorsun? He? Aşkı, şeker. E, onlar da e, rızıklanır. E, birkaç kişi ailesini geçindirir, maaşlı çalışsalar. Böyle hayvanları seven insanlar tabii. E, o şekilde de düşündüm. Yani her, her eskiden beri hep derdim. Her mahallede böyle bazı belediyelerin yaptığı var barınaklar. Gerçekten e, çok güzel olur ve şimdi şimdi bakıyorum bazı insanlar dile getiriyor ve bazı e, belediyeler de var bunu yapan. Kedi miyavlaması duydular, hemen koştular, meraklılar. Ama biz pek meraklı değiliz, değil mi? <laughs> Keyfimize düşkünüz çünkü. Ne? Ay ne de tırnakları var. Bakar mısınız tırnaklarına? Ne buldun sen öyle? Bakar mısınız tırnaklarına? O kadar yumuşak seviyorlar ki anneleri gibi pençeyi geçirmiyorlar. Annelerinin yaptıkları şurada hala izi duruyor. Tabii ki kasıtlı yapmadı. O da sev beni sev beni derken patisinden ayağımı istemeyerek tırmaladı. Evet, meraklılar yan bahçede. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu da böyle düşmesin diye ağaca sabitledim. Şimdilik hiç böyle. Sepet o üst kısımda da yatıyorlar. Yuvaya da girerler. Minderler de var. Şimdi şurada güzel bir tahtamız da var. Bunu da şöyle, evet, şöyle yanlardan girerler. Şimdi taşlarla da destekleyeceğim orayı. Yandan da girerler. Böyle. Neredesin? Panda. Böyle gene bahçemize değişik bir <laughs> imaj getirdik. Bunlar da yok, gittiler. Evet. Zeytin orada yatıyor. Yavruları nerede? Yavrular gözükmüyor.
Evim evim güzel ev. Panda pek ayrılmıyor buradan. Çok ender. Çok ender, çok ender, çok ender. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Allah'ım ya Rabbim. Senin ne kadar uzun tırnakların varmıştı da hiç tırmalamıyorsun. He? Beğendin mi yeni yuvanızı? He, aşkım. Panda. Kuzum, aşkım, bebeğim. Ah yerim ben seni yerim. Yerim göbüşünü göbüşünü göbüşünü. Heh, aferin. Heh. Asaletli kuzum benim. Beğendiler yuvalarını. <laughs> Zeytin'in bir takip edişi vardı. Memnun memnun. Hı? Top oyna azıcık hadi. Aşkı. Tuvaletlerin de şimdi bu toprakları da güzel temizleyeyim. Kakalarını, çişlerini. Ondan sonra kovalarına yeni poşet geçireyim. Şunun patilerini üst üste koyup da beni seyretmesine baksanıza. Kuzum, panda, beğendin mi aşkım? He? Ayakta kestirmeye başladı. Evet arkadaşlar, bakın mini köşkümüz böyle oldu. Hem de böyle camdan fenerle bakıyorum gece. Öyle buradan daha rahat görürüm. Bir de yağmur yağdığı zaman e, su bu taraf daha çok doluyordu sanki. Ama şimdi palet de var altında. Su e, akar bu tarafa doğru. Yağmurun suyu onlara zarar vermez. Böyle sağlam oldu arkadaşlar. Burada üstünde gezseler bile o yamulmaz. Böyle son bir defa göstereyim içinde. Yan tarafta sepetleri, burada mamaları. Bir de şöyle ön kısmına gelecek şekilde geniş bir poşet bulursam inşallah onları da sereceğim. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Yine pandayla bir kapanış yapalım. Pandayla bir kapanış yapalım. Aşkım bakar mısın bana? Aşkım baksana bana. Aşkım ağlarım ama. Aşkım. Aşkım.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Bazı hayvanlar böyle bir başka oluyor. Hani kimisi e, sokakta yakınlık gösterince şey diyorlar. Hani ev kedisi, ev köpeği işte atmışlar sokağa. Bunlar, gerçi bunlar insan içinde büyüdüler. O yüzden böyle evcimenler ama. İşte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle. Bu çok tatlı, çok tatlı. Ayşe Polat bak aynı paşanın ağzı. <laughs> Kirli, kirli ağız. Evet. Ayşe'cim de full izliyor beni. Ayşe Polat. Ben de Ayşe'min videolarını izliyorum. Tabii ki diyorum ki eksik olmasın, fazla olsun. Yazıyorum, izliyorum ama arkadaşlar tıkı tıkına hesap yaptığımdan değil, olur ya ondan az olmasın diye. E, izlenecek videosu yoksa da e, daha önce izlediğim videoyu tekrar izledim diyorum. Onu izliyorum. E, İnşallah böyle e, bu işte samimiyet çok önemli. Birbirimize destek olalım diyorum. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Ee, sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri.